Selamun Aleyküm arkadaşlar. Üretirsek Yeriz kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Çok şükür bizler de iyiyiz. Arkadaşlar uzun zaman oldu video çekmeyeli. Yoğunluklardan dolayı, işlerimizden dolayı bir ara ara vermiştik. Şimdi tekrardan videolarımıza başlıyoruz dostlar. Allah el verdiği sürece inşallah videolarımızın çekimlerine devam edeceğiz. Burada hayvanlarımız merada arkadaşlar. Bugün hava yağmurlu. Bakın burada gofret. Eksik hayvanlarımız var diye söylemiştik arkadaşlar. Şuradaki ineğimiz, kızıl renkli ineğimiz gelmiş sürüye arkadaşlar. Bu çok sevindirici bir haberdi. Bir de yanındaki şuradaki geçen sene sarı olan arkadaşlar, şuradaki düvemiz de sürümüze gelmiş. Ama ikisi gelmiş. Bakın burada bu doğuracaktı. Büyük ihtimal doğurmuş ama yavrusu yok herhalde. Daha önceki merada ben gördüğümde meme yapmıştı. Fakat yavrusu yanında yok herhalde. Burada ineğimiz sürümüze katılmış. Geçen sene düvesiyle birlikte. Bakın buzağlarımız da burada arkadaşlar. Buradaki bereket var. Sütlaç var. Yazgülü. Evet dostlar, burada siyah düvemiz var. Buradaki de gofretimiz. Hayvanlara yem getirdim arkadaşlar. Buzağlarımızın durumu. Dediğim gibi dostlar, hava bugün kapalı, bulutlu. Yağmur da yağdı. Bakın burada ineğimiz. Bir de şuradaki düvemiz hepsinden önce gitmişti meraya. Bakın şimdi sürümüzde. Kız. Ay maşallah. Ay maşallah. Bu da buzağlarımızdan. Şimdi hayvanlarımız suya gidiyor. Gel.
Sarı çavuş var bildiğiniz üzere. Onun da yeri belli arkadaşlar. Getirmeye çalışıyorum ama gelmiyor bir türlü. Bakın. Evet arkadaşlar, burada Paşa. Zor Bey de burada arkadaşlar. Zor Bey'i de göstereyim. Paşa'yı tanıyamadım ben ya. Annesi yanına geldi öyle. Bakın. Paşa. Ay maşallah. Hayvanlarımızın bedeni çok şükür iyi. Merada ot iyi seviyede arkadaşlar. Eksiklerimiz, bakın buradaki ineğimiz kayıptı. Sürümüze gelmiş, katılmış. Gel, gel. Alacalı düvemiz. Buradaki de bakın burada diğer buzağımız. Zor Bey'in yanına doğru gidelim. Bakın yem yiyorlar.
Dostlar, buzağlarımızın önündeki yaş tanısı da sarı ineğimizin yaş tanısı. O da gelmiş sürümüze. Yani üçü de gelmiş çok şükür. Bakın bu ineğimizin yavrusu da sürümüze gelmiş. Çok güzel. Çok iyi olmuş çok şükür. Uzun zamandır sürümüzde yoktu onlar. Hem yavrusu hem annesi birlikte gelmiş.
Gel. Bayağı uğraştırdı ama şükür kendisi gelmiş. Paşa. Ay maşallah. Gel bakalım paşa. Kızım. Maşallah. Tüylerini atmışlar. Hadi kızım benim. Sarı düvemiz.
Bunlar doğum yapmayanlar arkadaşlar. Buradaki düvemiz, sarı düvemiz. Kayıp olan diğer düvemiz de buydu. Hoş gelmiş. Kız. Çok şükür be. Çok şükür. Dostlar, kurban da yaklaşıyor. Pazarlarımız, Bergama hayvan pazarımız daha yeni açıldı. Baya bir ay kapalı kalmıştı. Fırsatımız olursa arkadaşlar oraya da çekim yapmaya çalışacağız. Buzağlarımızı gerçekten tanıyamadım arkadaşlar. Bakın burada 3 tanesi burada. Sütlaç, Yazgülü. Kızımıza isim koymamıştık diye hatırlıyorum. Ay maşallah. Korumuzun son durumunu da sizlerle paylaşayım arkadaşlar. Bakın. Korumuzda son yağmurlardan sonra ot çok şükür iyi gelişti arkadaşlar. Bakın burada otun durumu gayet güzel. Çok şükür. Göletimizde su da var arkadaşlar. Şimdilik hayvanlarımızın ot ihtiyacını meradan karşılayabiliyor hayvanlarımız. Arkadaşlar, doğurmayan 3 düvemiz büyük ihtimal doğum yapmayabilir. Bir tane siyah 2 yaşında düvemiz vardı. O da alt meralarda. O geçen gün gördüğüm arkadaşlar buzağlamış. O düvemiz buzağlamış yani. Onu buradan belirteyim. İnşallah buzağısıyla birlikte getirmek nasip olur. O var. Birkaç tane de eksiğimiz daha mevcut.
Aylar sonra gelen yaş danamız sürümüzde dostlar. Bakın yatıyor şu an. Annesine doğru bakıyor.
Reis'in geçen sene kızı. Düve oldu artık onlar. Gofret. Gofret.
Karaböcek. Ay maşallah. Bereket. Bakın. Bu ineğimizin yavrusu ölmüştü. 6 tane buzağımız burada. Ay maşallah. Sütlaç. Yaz gülüne bak. Paşa. Evet dostlar, videomuza yavaş yavaş sonlandırayım. Artık videolarımızı çekmeye tekrardan devam edeceğiz. Bayağı bir ara verdik dostlar. Şimdi videolarımıza ağırlık vermeye çalışacağız. Gerek pazardan tanıdığımız abilerimizin kurbanlıklarını çekmek istiyoruz. Onlar da bizi davet ediyor. İnşallah onların da kurbanlıklarını sayfamızda paylaşırız. Şimdilik videomu burada sonlandırıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.